Bir gün babanı kendi ellerinle toprağa vereceksin ve o anda geç de olsa bir farkındalık yaşayacaksın. Hatırlıyor musun? Çocuktun. Babana bakınca ne görüyordun? Her şeyi bilen, her soruya cevap veren, her sorunu çözebilen bir süper kahramandı senin için. Sonra ergenlik çağına gelince işler değişti. Baban artık gözünde seni anlamayan, her şeye karışan, ne anlar ki ya dediğin birisine dönüştü. Onun sözleri eski modaydı, gereksizdi ve çok baskıcı birisiydi. Sonra evlendin ve yıllar önce babanın söylediklerinin aslında bütün bütün boş şeyler olmadığını, hayat tecrübesinin çok kıymetli olduğunu fark etmeye başladın. Sonra kendi çocuğun oldu. Bir çocuk büyütmenin ne kadar zor olduğunu fark edince babanın aslında senin için ne kadar çok fedakarlık yaptığını, onu zamanında anlayamadığını, çok sabırlı olduğunu ve seni içten içe çok sevdiğini fark etmeye başladın. Hani derler ya, insan baba olunca anlarmış babasını. Tam olarak bunu yaşıyorsun. Sonra yaşlandın ve babanın zamanında vermiş olduğu öğütlerin biri biri nasıl çıktığını, aslında ne kadar kıymetli şeyler olduğunu fark ettin ve keşke onu dinleseydim, keşke daha çok vakit geçirseydim demeye başladın. Ama eline telefonu alıp babam diye arama yaptığında artık aradığın kişiye ulaşılamıyordu.